Merhaba sevgili gençler, ben Oğuz Hoca. Bu videoda maddenin ısı ile etkileşimiyle ilgili soru çözümü yapacağız. Bu videoda çözeceğim 10 soruyla ilgili soruların PDF halini açıklamadaki kısma link olarak bırakacağım. Oradan tıklayarak indirip benimle beraber soruları çözebilirsiniz. Hemen vakit kaybetmeden soru çözümümüze başlayalım o zaman. Evet, birinci sorumuza başlayalım o zaman. Bize birinci soruda 3 tane düzenek verilmiş ve bu düzeneklerde bakıyorum. Birinci düzenekte 30 santigrat derece 100 gramlık su var. İkinci düzenekte 30 santigrat derece ve 100 gramlık bir Y sıvısı var. Üçüncü düzenekte yine su var ve 30 santigrat derece 60 gramlık bir su. Şimdi yukarıda verilen düzeneklere göre hangi soruların cevabına ulaşılabilir demiş. Hemen başlayalım o zaman. Birinci öncülümüz ne demiş? Madde cinsi ile sıcaklık arasında nasıl bir ilişki vardır? Şimdi madde cinsi ile sıcaklık arasındaki ilişkiyi incelemek istiyorsam eğer benim aynı miktarda olan farklı maddeleri kullanmam gerekiyor. Bu bizim bağımsız değişkenimiz oluyor. Bağımlı değişkenimiz de bunların sıcaklık farkı. Özdeş ısıtıcı kullanmak da bizim sabit değişkenimiz ya da işte verilen ısı miktarı da diyebiliriz. Şimdi burada baktığımızda bakın birinci düzenek ve ikinci düzenekte aynı miktarda fakat farklı sıvılar kullanılmış. Burada o zaman demek ki bizim madde cinsini bağımsız değişken olarak kullanma şansımız var. Peki sıcaklık değişimi farklı mı olacaktır? Şimdi özdeş ısıtıcılar olduğuna göre burada ne olacak? Bunların son durumda sıcaklık değişimleri de birbirinden farklı olacaktır. O zaman demek ki benim için bu seçenek doğrudur. Yani bu seçeneğin cevabını bulma şansım vardır. İkinci öncülümüz ne demiş? Madde miktarı sıcaklık değişimini etkiler mi demiş. Şimdi şuraya şöyle bir silelim. Evet, madde miktarıyla sıcaklık değişimini incelemek istiyorsak burada bizim madde miktarını bağımsız değişken olarak kullanmamız lazım. Bağımlı değişkenimiz de sıcaklık değişimi olacak. Şimdi madde miktarına baktığımızda aynı maddeden olması lazım elimizde ve bunun farklı miktarda olması lazım. Ve bunun birinci düzenekte, ikinci düzenekte olduğunu görüyoruz. Bakın birinde 100 gramlık su var, diğerinde de 60 gramlık su var. Madde miktarını değiştirdim. Yani bağımsız değişkenim bu. Bunun sonucunda ben eğer ikisini de özdeş ısıtıcılarda ısıtırsam ne olacak? Sıcaklık değişimleri birbirinden farklı olacak. O zaman demek ki benim bu soruya da yanıt verme şansım var. Devam edelim. Şimdi şuraya şöyle bir silelim tekrardan. Üçüncü öncülümüz nedir peki? Y sıvısının demiş öz ısısı suyun öz ısısından büyük müdür? Şimdi bunu anlamak için de bakın şu birinci düzenek ve ikinci düzeneği kullanırsak eğer burada Biz aslında neyi değiştirmiş oluyoruz? Öz ısıları değiştirmiş oluyoruz ve bunun sonucunda da neyi bekleyeceğiz? Sıcaklık farkının olmasını bekleyeceğiz. Çünkü ikisi de aynı miktarda. Normalde bizim öz ısı tanımımız neydi? Yani maddeyi 1 santigrat derece arttırmak için verilmesi gereken ısı miktarı. Dolayısıyla biz bunların eşit kütlelerde alıp özdeş ısıtıcılarla ısıtırsak hangisinin sıcaklık değişimi daha fazlaysa onun öz ısısının öz ısısının daha küçük olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu soruya da cevap verme şansımız var. Cevabımız D seçeneği olacak. Evet, ikinci soruya devam edelim o zaman. Ne demiş soruda? Yukarıda hal değişimleriyle ilgili verilen özelliklere göre aşağıdakilerden hangisi bu özelliklere uygun bir hal değişimi olayı değildir demiş. Şimdi bu özelliklere bir bakalım. Düzensizlik azalır. Moleküller arası bağlar, boşluklar azalır. Moleküller arasındaki bağlar güçlenir demiş. Şimdi bu üçü de bizim için aslında baktığımızda neyi gösteriyor? Maddenin ortama ısı vererek soğuduğu zaman o gerçekleşen hal değişimlerini bize gösteriyor. Bunlar neydi peki ortama ısı vererek değişenler? Donma, yoğuşma ve kırağılaşma. Dolayısıyla buradan biz bu üç şıkkı elediğimizde geriye bir tek süblimleşme kalıyor. Süblimleşmenin olması için ne olacaktı? Ortama maddeye ısı verilmesi lazımdı. O zaman da maddeye ısı verildiğinde de mesela eridiğinde ne olacaktı? Düzensizlik artacaktı. Veya molekül arası boşluklar artacaktı. Yani yukarıdaki durumun tam tersi. O zaman B şıkkı bizim için doğru cevap olacak. Üçüncü soruyla devam edelim. Katı haldeki saf K maddesinin sabit ısı veren bir ısı kaynağında ısıtılmasına ilişkin sıcaklık zaman grafiği aşağıdaki gibidir. Bu grafikte verilenlere göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Şimdi A'ya bakalım. Madde iki kez hal değiştirmiştir. Şimdi böyle bir grafik gördüğünüzde siz eğer iki tane şöyle yatay çizgi görüyorsanız bu maddenin iki kere hal değiştirdiğini gösterir. Zaten bir başka yatay çizgi göremezsiniz. Çünkü maddenin 3 tane hali olduğu için en fazla iki kere hal değiştirebilir. Dolayısıyla bu ifade bizim için doğru. B maddesine bakalım. Maddenin tamamen sıvı hale geçmesi 9 dakika sürmüştür diyor. Şimdi grafiğe baktığımızda maddenin iki kere hal değiştirdiğini görmüştük. Şimdi dolayısıyla 11 santigrat derecedeyken maddenin katı halde olması lazım. 4 ve 9 dakikalar arasında ise kapta hem katı hem sıvı bulunduğunu söyleyebiliriz. 9. saniyenin sonuna geldiğimizde ise maddenin tamamen sıvı hale geçtiğini söyleyebiliriz. O zaman maddenin tamamen sıvı hale geçmesi 9 dakika sürmüştür. Doğru bir ifade. Maddenin erime sıcaklığında iken tamamen erimesi için verilmesi gereken ısı, kaynama sıcaklığında iken sıvının tamamen buharlaşması için verilmesi gereken ısı miktarından fazladır. Şimdi bizim grafiğe baktığımızda 4 ve 9. dakika arasında, yani 5 dakikalık bir süre içerisinde maddenin katı halden sıvı hale geçtiğini göreceğiz.
Ve bu daha sonra devam ettiğinde 16. ve 20. dakika arasında ise toplam 4 dakika içerisinde de maddenin sıvı halden gaz hale geçtiğini göreceğiz. Yani aslında bu dakikalar bize neyi işaret edecek? Verilmesi gereken ısı miktarı. Şimdi bu ısıtıcı sabit bir ısı veriyorsa dolayısıyla ne bekleyeceğiz biz? Bunun katı halden sıvı hale geçmesi için 5 dakika ısı verilmesi lazım. Sıvı halden gaz hale geçmesi için 4 dakika ısı verilmesi lazım. Yani demek ki ısıtıcının katı halden sıvı hale geçerken daha fazla ısı vermesi gerekiyor. Yani bu ifade bizim için doğru. 9. ve 16. dakika arasında maddenin taneciklerinin kinetik enerjisi azalmıştır. Şimdi 9. şöyle bir silersek eğer şurayı bir silelim. Şimdi 9. ve 16. saniye arasında madde sürekli ne olmuş? Sıcaklığı artmış. Demek ki sıcaklığı artıyorsa bir maddenin biz neyi biliyoruz? Taneciklerinin kinetik enerjisi de artması gerekiyor. Yani burada verildiği gibi azalmıştır yerine eğer artmıştır deseydi doğruydu ama azalmıştır dediği için yanlış. O zaman cevabımız D seçeneği olacak. Evet, dördüncü soruya devam edelim. Demiş ki burada buna göre aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır diyor. Yukarıda ilk sıcaklıkları verilen Y, Z maddeleri birbirine temas edecek şekilde zemine koyulmuştur diyor. Buna göre hangisinin yanlış olduğunu sormuş. Hemen bakalım. Şimdi Y ve Z maddelerinin ısı alışveriş miktarları birbirine eşittir demiş. Şimdi öncelikle biz şunu biliyoruz. Eğer iki madde yan yana temas edecek halde bir yerde duruyorsa sıcak olandan soğuk olana doğru bir ısı akışı gerçekleşecek. Burada sıcak olan kim? Y. Demek ki Y'den Z'ye doğru bir sıcaklık akışı gerçekleşecek. Dolayısıyla Y ısı verirken Z de ısı alacak. Son durumda da Y'nin verdiği ısı miktarı Z'nin aldığı ısı miktarına eşit olacak. O zaman demek ki ilk ifade bizim için doğru, bunu seçemeyiz. Y maddesi ısı vermiş, Z maddesi ısı almış. Evet, yukarıda az önce gösterdiğim gibi bu ifade doğru. Z maddesinin taneciklerinin hareketliliği azalmıştır demiş. Şimdi Z maddesinin taneciklerin hareketinin azalması için sıcaklığının azalması lazım. Yani 32 dereceden daha aşağı düşmesi lazım. Fakat burada Y'den Z'ye bir ısı geçişi olduğu için Z maddesinin sıcaklığı artacaktır. Dolayısıyla taneciklerin hareketliliği azalmış değil artmıştır diyeceğiz. O yüzden burada cevabımız C seçeneği oluyor. D şıkkına yine bakalım. Maddelerin son sıcaklıkları eşittir demiş. Evet, maddeler arasındaki ısı alışverişi iki maddede bir ortak bir sıcaklıkla buluşana dek devam eder ve son sıcaklıklar eşit olduğunda da zaten ısı alışverişi durur. O zaman bu ifade de doğru zaten. Cevabımız C şıkkı diyoruz. Beşinci soru. Bir araştırmacı aşağıdaki düzenekleri kullanarak her biri özdeş ısıtıcılarla elindeki sıvıları eşit süre ısıtıyor.
Araştırmacı ısıtma işlemi bittikten sonra son durumda aşağıdaki hangi düzenekler arasında en fazla sıcaklık farkını ölçmüştür demiş ve suyun öz ısısı zeytinyağının öz ısısından büyüktür diye de küçük bir bilgi vermiş. Şimdi burada en büyük sıcaklık farkını bulmamız için şunu yapmamız gerekiyor öncelikle. Öz ısı yüksek olan maddeden çok miktarda, öz ısısı düşük olan maddeden de az miktarda olursa eğer en büyük sıcaklık farkını bulabiliriz. Fakat şıklara baktığımızda böyle bir seçenek yok. Şimdi şıklardan devam ettiğimiz A şıkkına baktığımızda 100 gram su ile 50 gramlık suyu görüyoruz. 50 gramlık su bir tane ısıtıcıyla ısıtılırken 100 gramlık su da iki ısıtıcıyla ısıtılıyor ve ilk sıcaklığa eşit olduğuna göre son durumda şöyle kütleleri yarı yarıya olduğu için bakın iki kat olduğunda, yani şu sağdaki kap birinci kabın iki katı ağırlığında. Dolayısıyla baktığımızda iki tane ısıtıcıyla ısıtmamız demek bunların son durumda sıcaklıklarının eşit olması demektir. O zaman bu bizim işimize yarayan bir seçenek değil. O zaman A şıkkını eledik. Aynı şekilde D şıkkına baktığımızda da 100 gram zeytinyağıyla 150 gram zeytinyağı var. Burada da yine aynı durum söz konusu. Bakın kütlesi fazla oranda iki tane ısıtıcı var. Az oranda da bir tane var. Zaten kütle anlamında sağdaki iki katı olduğu için soldakine göre iki tane ısıtıcı koyduğumuzda aslında son durumdaki sıcaklıklarının eşit olmasını sağlamış oluyoruz. D şıkkı da gitti. Şimdi B seçeneğine baktığımızda 100 gram su ile 100 gram zeytinyağı var. Bunlar birbirinden farklı maddeler. Kimin yoğunluğu daha fazlaydı? Suyun. Fakat şimdi normal durumda eğer ikisine de birer ısıtıcı koysaydım ne olacaktı? Suyun sıcaklığı daha az artacaktı. Zeytinyağınınki daha fazla. Ama şu an burada suya iki tane ısıtıcı koymuşuz. Zeytinyağına baktığımızda da 100 gramlık olana da bir tane ısıtıcı koymuşuz. Dolayısıyla son durumda sıcaklıklar birbirine hani yakın bir derecede çıkacaktır. C şıkkına baktığımızda şimdi 100 gramlık su var, 100 gramlık da zeytinyağı var. Şimdi burada bakın B şıkkından farklı olarak şimdi kütleler eşit fakat bir tane ısıtıcı var her ikisinde de. Dolayısıyla su dolu kap daha az ısınacakken zeytinyağı olan kap daha fazla ısınacaktır ve B ve C şıkkına kıyas yaptığımızda C şıkkına sıcaklık farkının daha fazla olacağını göreceğiz. O yüzden doğru cevap C olacak. B şıkkını elemiş olduk bu şekilde. Evet, 6. soruyla devam edelim o zaman. Gülnigar öğretmen sınıfa bir bardak su getirmiştir. Daha sonra bu suyun içerisine 0 santigrat derecede 2 tane buz küpü atmıştır. 0 santigrat derecede olması nedir zaten? Erime sıcaklığında olmasını gösteriyor bize. Bir süre sonra buzların tamamının eridiğini gözlemlemişlerdir.
Öğrencilerin bu durumla ilgili yorum yapmalarını istediği Gülnigar öğretmene hangi öğrencinin yaptığı yorum yanlıştır demiş. Şimdi öğrencinin yaptıkları yorumlara bakalım. Aybike demiş ki bardaktaki suyun kütlesinin yarısı kadar su kullanılsaydı buz küpleri tamamen erimeyebilirdi. Şimdi yukarıdaki durumda biz buz küplerini suyun içerisine attığımızda suyun sıcaklığı buzdan fazla olduğu için ne yapacak? Sudan buza doğru bir ısı akışı gerçekleşecek. Dolayısıyla eğer ben kütlemi yarıya indirirsem suyun buz küplerine verebileceği ısı miktarını ne yapacağım? Azaltmış olacağım. Dolayısıyla evet, Aybike'nin dediği gibi belki de o durumda buz küpleri tamamen erimeyebilir ve bir kısmı eriyebilirdi. O zaman bu seçenek bizim için doğrudur. Devam edelim. Emirhan demiş ki suyun ortalama hareket enerjisi azalmıştır. Şimdi burada su buza ısı verdiği için gitgide ne olacak? Sıcaklığı azalmaya başlayacak. Dolayısıyla suyun taneciklerinde ortalama hareket enerjisi de azalacaktır. Çünkü ortalama hareket enerjisi demek neydi bizim için? Sıcaklığın tanımıydı. Dolayısıyla bu ifade de doğru. Yaşar Efe demiş ki sudan buz küplerine ısı akışı gerçekleşmiş ve buz küpleri erimiştir diyor. Evet, sudan buz küplerine ısı akışı gerçekleştiği için zaten buz küpleri erimeye başlıyor. Bu da doğru. Era demiş ki bardaktaki su taneciklerinin titreşim hızları değişmemiştir. Şimdi maddenin sıcaklığı azaldıkça titreşim hızları da değişecek. Ne yapacak? Azalacak. Dolayısıyla Era'nın yaptığı yorumda değişmemiştir ifadesi bu cümlenin yanlış olduğu ve yorumunda yanlış olduğu anlamına gelmektedir. O zaman doğru cevabımız D seçeneği. 7. soruya bakalım şimdi. Yukarıda erime ve kaynama noktaları verilen maddelerden hangileri 23 santigrat derecede katı halde bulunur demiş. Şimdi 23 santigrat derecede hangisinin katı halde bulunduğunu anlayabilmek için öncelikle bu tür soruları size tavsiyem derecenin olduğu yere işaret koymanız. Şimdi bakın, erime noktası ve kaynama noktası. Ben zaten şunu biliyorum. Erime ve kaynama noktası arasında madde zaten sıvı halde bulunacak. Şimdi 23 santigrat derece için K cismi nerede 23 santigrat derece? Baktığımızda şurada bulunmayacak mı? Erime noktasının sol tarafında. R cismine baktığımızda hemen 22 derecenin sağında olacak. M cismine baktığımızda burada da aynı şekilde ortada olacak. N cismine baktığımızda da yine bu sefer sol tarafında olacak. Yani şimdi şurada bulunanlar katı, şurada bulunanlar sıvı, şurada bulunanlar da zaten gaz halde bulunanlar olacaktı. Dolayısıyla 23 santigrat derecede katı halde bulunur dediği için burada bize uygun olan kim? K ve N maddesi. O zaman cevabımız B seçeneği olacak. 8. soruyla devam edelim o zaman. 8. sınıf öğrencisi Esma ısı ve öz ısı arasındaki ilişkiyi incelemek istiyor. Buna göre hangi iki düzeneği kullanmalıdır demiş.
Şimdi buraya baktığımızda bizim öz ısı ve ısı arasındaki ilişkiyi incelemek için farklı maddeler kullanmamız gerekiyor öncelikle. Yani mesela 1 ve 2 veya 3 ile 4'ü kullanamayız. Farklı maddeler olması lazım ve bunların başlangıç sıcaklıkları ile kütlelerinin aynı olması gerekiyor. Bu bizim sabit değişkenimiz olacak. Şimdi dolayısıyla baktığımızda 2 ile 3. düzenek olmuyor. Neden? 50 gram su, 50 gram zeytinyağı. Evet, kütleleri aynı fakat başlangıç sıcaklıkları aynı değil. Bu bizim için geçerli olamaz. O yüzden 2 ile 3'ü eledik. Şimdi 1 ve 4 kaldı. Şimdi baktığımda 100 gram su, 100 gram zeytinyağı. Kütleleri aynı mı? Sabit değişkenimiz zaten. Başlangıç sıcaklıkları aynı mı? Evet. O zaman bu da bizim sabit değişkenimiz olabilir. Burada ısıtıcının baktığımızda evet özdeş ısıtıcılar ısıtıyor ama şimdi bunlar farklı maddeler olduğu için mesela diyelim ki 5 dakika ısıttığımızda burada kim zeytinyağının öz ısı daha düşük olduğu için sıcaklık artışının daha fazla olması lazım. Son durumdaki sıcaklık artışlarının aynı olması için benim suya bir miktar daha ısı vermem gerekiyor. Yani verilen ısı miktarının fazla olması lazım. Buradan da ne çıkıyor? Öz ısısı düşük olan madde daha çabuk ısındığı için ne olacak? Öz ısısı yüksek olan maddeyi birazcık daha fazla ısıtırsam öz ısısı düşük olan maddeyle aynı sıcaklık değişimine ulaştırabilirim. O zaman cevabımız 1 ve 4 yani A seçeneği olacak. Evet, 9. soruya devam edelim o zaman. Bir bilgi vermiş bize. Saf bir maddenin 1 gramının sıcaklığını 1 santigrat derece arttırmak için verilmesi gereken ısı miktarına öz ısı denir. Suda erime sıcaklığında ve eşit kütlede bulunan KRMN maddelerini özdeş ısıtıcılarla ısıtmaya başlıyor. Önce sırasıyla R, N ve K'nın hal değiştirdiğini gözlemledikten sonra diyor deneyi bitiriyor. Yani şu ısıtıcıları kapatıyor. Buraya eksik yazmışız. Deneyi sonlandırıyor da diyebiliriz. Sonrasında Sude yaptığı gözlemlere göre elindeki malzemeleri öz ısılarına göre büyükten küçüğe göre nasıl sıralamalıdır demiş. Şimdi baktığımızda bundan bütün maddeler 4 maddede erime sıcaklığında olduğuna göre ve eşit kütlede olduğuna göre ilk kim hal değiştiriyorsa demek ki onun öz ısısı en küçük demek. Kim değiştirmiş? R. Demek ki o zaman R benim için en düşük öz ısıya sahip. Sonra N, sonra K gelmiş. En son zaten ismini vermese de kim kalıyor geriye? M kalıyor. Demek ki burada öz ısısı en büyük olan M olacak. Sonra K, sonra N, sonra da R olacak. Demek ki o zaman cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet, 10. soruyla devam edelim. Demiş ki bilgi vermiş, maddelere ısı verildiğinde sıcaklıkları artar ve hal değişimine uğrayabilirler. Sıcak bir madde soğuk bir ortama bırakıldığında ise sıcaklığı azalır ve hal değişimine uğrayabilir.
Fen bilimleri dersinde hal değişimi konusunu işleyen Ezgi öğretmen yukarıdaki bilgiyi verdikten sonra terleyen insanların üşümesi örneğinden bahsetmiştir. Öğrencilerden verdiği bir durumla benzer günlük hayattan örnekler vermelerini istemiştir. Buna göre hangi öğrencinin verdiği örnek Ezgi öğretmenin verdiği örnekten farklı bir duruma örnektir demiş. Şimdi öncelikle Ezgi öğretmenin verdiği örneğe bir bakalım. Ne demiş burada? Terleyen insanların üşümesi. Terleyen insanların üşümesi nedir? Şimdi biz terlediğimizde terimiz vücudumuzdan dışarı çıktı ve ardından ne yapıyor? Vücudumuzdaki ısıyı alarak buharlaşıyor ve buharlaşırken de ne yapıyor? Bizim aslında vücut ısımızı düşürüyor ve üşümemize neden oluyor. Yani burada maddenin ısı alarak hal değiştirmesi örneğini görebiliriz. Şimdi icra ne demiş? Yıkadıktan sonra ipe asılan çamaşırın kuruması. İpe asılan çamaşırların kurumasının sebebi ne? Ortamdan ısı alarak üstündeki suyun buharlaşması, yani hal değiştirmesi. Yani Ezgi Hoca'nın verdiği örnekle aynı örnek grubuna giriyor diyebiliriz. Kemalettin ne demiş? Kesilen karpuzun bir süre açıkta bekletildiğinde soğuması. Kesilen karpuzun ilk önce biraz soğumasının sebebi içerisindeki suyun ortamdan ısı alarak buharlaşması ve dolayısıyla da karpuzun soğumasına neden olmasıdır. O zaman bu da Ezgi öğretmenin verdiği örnekle aynı gruba girebilir. C şıkkına baktığımızda Akın demiş ki buzdolabından çıkarılan şişenin dışında oluşan su damlacıkları. Şimdi buzdolabına diyelim ki şişenin içerisinde bir gazozumuz var. Şimdi bu gazozu dışarı çıkarttığımızda ortamdaki hava sıcaklığı, gaz taneciklerinin sıcaklığı içerideki sıvının sıcaklığından fazla olduğu için ne yapacak? Isı alacak şişe ve dolayısıyla da gaz tanecikleri ısı verdikleri için de yoğuşarak sıvı hale geçecek. Şimdi Ezgi Hoca'nın verdiği örnek neydi? Maddenin ısı alarak hal değiştirmesiydi ama burada tam tersi bir durum söz konusu. Maddenin gaz taneciklerinden bir ısı alarak ne yapacak? Sonra gaz taneciklerinin sıvı hale geçmesi, yani yoğuşması. O zaman Akın'ın verdiği örnek Ezgi Hoca'nın verdiği örnekle aynı gruba girmiyor. Melike'ye bakalım, demiş ki kolonya döktüğümüzde serinlik hissetmemiz. Şimdi kolonya döktüğümüzde ne yapıyor kolonya? Elimizdeki ısıdan faydalanarak gaz hale geçerek elimizden yukarı doğru hareket ediyor ve dolayısıyla burada bilgine ısı alma olayı söz konusu. Yani Ezgi öğretmenin verdiği örnekte aynı gruba girecek bir örnek. O zaman cevabımız C seçeneği olacak. Evet, bu şekilde video çözümümüzü de sonlandırmış olduk. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.